Bu arada ben bunu yeni kullanmaya başladım ama iyi mi geldi kötü mü geldi bilmiyorum. Çünkü yanlış bir dönemde kullanmaya başladığım için zaten yüzümde birkaç tane sivilce çıktı. Ama benim normalde yüzüm sivilceye yatkın değil. Sadece alnımda birkaç tane çıkar. Onun dışında çok sivilcelenmem. O yüzden tam emin olamadım. Birkaç hafta daha kullanıp eğer hoşuma giderse zaten size de öneririm. Yıkadıktan sonraki hissini çok beğeniyorum. Çünkü çok temizlik hissi veriyor. İçerisindeki böyle bir şey baskındı kokusu ama şimdi aklıma gelmedi. Zencefil mi, zerdeçal mı neyse onun kokusu çok baskın geliyor ve temizlik kokusu hissettiriyor bana. Yüzümü de gayet iyi temizliyor ve kurutmuyor. Benim için çok önemli. Ne yağlı bırakacak ne de kurutacak. Ortası bir şey olacak. Bu da ortası bir şey. Ama dediğim gibi iyi mi geldi, kötü mü geldi anlayamadım. Yanlış bir dönemde başladım. Birkaç tane sivilcem çıktı. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. 2025'in ilk videosuyla 2025'e merhaba diyelim dedim. 2025'ten beklentilerimi size söyleyeyim. Öncelikle her birimiz için sağlık, huzur ve mutluluk istiyorum. Hepimizin evinde huzurun olduğu, sağlığın olduğu, mutluluğun olduğu bir yıl olsun. Hedeflerimizi gerçekleştirdiğimiz, hayalimize kavuştuğumuz yani yılların başlangıcı olsun. Kendi adıma birkaç tane hedef belirledim. Öncelikle spor yapmak istiyorum. Sağlıklı yaşamı birazcık daha hayatıma adapte etmek istiyorum. Bunun için de spor salonuna yazılacağız. Sebze, protein ağırlıklı yani et ağırlıklı beslendim. Zaten bu şekilde besleniyoruz ama arada ben böyle karbonhidrata kayıyorum. Hamur işleri vesaire yapıyorum. Bunların çok olmadığı, Almancamı ileri seviyeye taşımak istiyorum. Hani böyle kağıt üzerinde değil de gerçekten anlayabildiğim, kendime anlatabildiğim, yanımda kimseye hani muhtaç olmadığım bir şekilde dil konuşmak istiyorum. Bunun için de çok çabalamam gerekiyor. Mesleğime yönelik bir şeyler yapmak istiyorum. Kendi mesleğim alanında çalışmak istiyorum.
Bunun için çok yolum var ama illa bu yıl olsun diye tutturmuyorum. Yaklaşsam bile çok iyi olur benim için. Hani bu yılın sonunda hani birkaç ay sonra ya da işte 6-7 ay sonra artık kendi mesleğimi yapabilirim boyutuna gelmek istiyorum. İnşallah hedeflerimi başarabildiğim bir yıl olur ya da yaklaşabildiğim. Hepimiz için öyle olsun. Öncelikle dileğim bu. Şimdi ben markete gideceğim. Markete giderken de aslında böyle büyük bir alışveriş yapmayacağım. Onu Serdar'la gitmem gerekiyor. Ağır olur çünkü. O yüzden böyle kahvaltılık ve en önemlisi süt almam gerekiyor. Çünkü kahve içmek istiyorum. Sütüm yok. Ben sütlü kahveyi çok seviyorum. O yüzden de süt alacağım. Böyle birkaç tane kahvaltılık bir şey alacağım. Bir de evde şişeler birikmeye başladı. Ben çok rahatsız oluyorum hemen birikince gidip atıyorum. O yüzden onları atacağım bugün. Size de gösteririm zaten. O zaman hazırlanıp çıkalım. Hazırlanıp dediğim bu arada makyaj falan yapmayacağım. Tamamen nötr bir şekilde çıkacağım. Görüşürüz birazdan. Ben hazırlandım. Şişelerimi de elime aldım. Diğer elimi de çöpüme alacağım. Ve gitmeye hazırım. Hava bayağı soğuk bu arada. Şimdi giriş yaptım, asansöre bindim. Hava buz gibi. Bir de sadece süt alıp geleceğim dedim. Böyle kahvaltıya birkaç bir şey alırım dedim. Ya öyle yaptım ama yine de çok ağır. Marketten neler aldık göstereyim dedim. 2 tane süt aldık. Şöyle atıştırmalıklar aldım. Ekmeğin üzerine sürmek için bir çeşit peynir aldım. Rendelenmiş peynir, makarna üzerine dökülmek için peynir. Bir de böyle tost peyniri aldım. Ekmek aldım. Çok yemesek ve önermesek de bu şekilde salamlar aldım tost yaparız diye. Toplam 26 euro tuttu. 4 eurosunu şişe verdiğim için düştüler. Toplam 22 euro ödedim. Size bir şey anlatacağım. Şimdi ben markete giderken o kadar çok açtım ki hani dönünce direkt kahvaltı yaparım diye düşündüğüm için alışverişte de kahvaltıya yönelik bir alışveriş yaptım zaten. Ancak işte eve gelirken bundan birkaç tane yediğim için kahvaltı iştahım gitti. Şimdi de kahve yapacaktım. Ondan önce size yeni aldığımız şeyleri göstereyim dedim. Bir süt köpürtme makinesi. Makine diye geçiyor herhalde. Bunu aldık. Bir de yanına bir şey aldık. Bu arada aldık diyorum ama bunları Serdar sipariş etti. Alacağını biliyordum ama şunu bilmiyordum. Süt köpürtmek için gerçekten bir kabımız olması için mi aldı yoksa bunda daha iyi köpürtüldüğü için mi aldı? Bunun hakkında bir fikrim yok. Ama onda çok güzel köpürtülüyor. <laughs> Matkaptan da kurtulduk. Bunu da bu şekilde aparatın olması gayet iyi oldu. Direkt böyle takıyorsunuz ve tezgahın üzerinde bırakıyorum. Çünkü biz çok kahve içen bir aileyiz. Bunu söyleyeyim dedim. O zaman ben kahvemi yapayım.
Şimdi ajandamı elime almıştım. Size göstermediğim aklıma geldi. Ajandamı size de göstereyim dedim. Öncelikle dış tasarımı çok güzel değil. Bir sürü ajandaya baktım. Dış tasarımı çok güzel ajandalar vardı. Ancak iç tasarımını çok beğenmedim onların da. Ne yazık ki benim beklentimi karşılayabilecek iç tasarımı güzel, dış tasarımı güzel. Bütünlükte bulabileceğim bir ajanda bulamadığım için ben bu şekilde tercih ettim. Şimdi size içini göstereyim. Öncelikle ajandamın dışı gri ve sert kapak. Şöyle açayım. Burada tatlı bir 2025 yazısı var. En çok hoşuma giden kısım ayların bu şekilde bölünmüş olması beni lise yıllarıma götürdü. Öncelikle hedefler kısmı vesaire vardı. Ben oraları doldurduğum için gösteremiyorum. Ocağın da bugün ikisi olduğu için 2 günlük bir kullanım yaptım. Direkt sizi Şubat'a alıyorum. Öncelikle her ayın başlangıcında farklı bir tasarım var ve farklı bir yazı var. Daha sonra ilk sayfasını açtığımda hepsinin aynı zaten bu şekilde karşılıyor. Daha sonra haftalara bölünmüş şekilde karşılıyor. Daha sonra da günlere bölünmüş şekilde karşılıyor. En son iki sayfası da böyle detaylı not alabilmek adına ayrılmış bir sayfa. Şöyle Mart'ı da göstereyim. Şöyle birkaç tane göstereyim. Bu arada kahvaltımı hazırladım. Bir tane tost yaptım kendime. Yanında da elma suyuyla birlikte. Bu benim kahvaltım olacak. Birazcık öğlenimsi bir kahvaltı, <laughs> geç kahvaltı. Şimdi bizim dışarıda işlerimiz vardı. Onları halletmek için dışarıya çıktık. Daha sonra benim patronum aradı. Dedi ki hani ilk maaşını bugün alabilirsin. Ben de tamam dedim. Hazır dışarıdayken maaşımı aldım. Şöyle göstereyim. Maaşımı almışken de Serdar'a bir yemek ısmarlayayım dedim. Nerede yiyeceğimizi kararlaştırdık. Burger King'e geldik. Burada birlikte yemek yiyeceğiz. Sizinle de heyecanımı paylaşayım dedim. Almanya'daki ilk maaşım. Bu şekilde görüşürüz yemekten sonra. Bu arada kar yağıyor. Şöyle. Burger King de bayağı büyük.
Göstereyim size yerleri.
Tamam, içeride mi yiyeceğiz? Alıp gidelim mi?
Bence alıp gidelim ya. Evde bir şeyler izlerken yeriz.
O zaman gel hadi.
Daha önce hiç böyle arabadan sipariş vermemiştim. Serdar da dedi ki nasıl verildiğini sana göstereyim dedi.
Ja, hallo. Ich hätte gern einmal ein Whopper-Menü.
Buradan ilerliyoruz. Orada hazır mı oluyor?
İnşallah. Unutmazlarsa, bir de o da var. Hep kontrol etmen lazım. Çünkü hep her zaman unuturlar yani.
Hep bunu ben şeyde görüyordum böyle. Dedim ya sana ağır yaşamlar izliyorum diye.
Ya en sağlıksız yani beslenme şekli ne diyeyim.
Ya. Evet, yemeğimizi aldık ve şimdi gidiyoruz. Bu arada Burger King'den churros aldık, çilekli. Biz geçen sefer de bunu denedik değil mi? Çok güzel tadı. Eğer giderseniz mutlaka deneyiniz, bir öneridir. Dün biz gezerken DM'e uğramıştım. Oradan da birkaç bir şey aldım. Zaten bunu her videoda görüyorsunuz. Sabahları C vitamini sürüyorum yüzüme. Serum almaktansa bu şekilde kapsülü kullanmak benim daha çok işime geliyor. Türkiye'de serumlu alıyordum ve serumlu aldığımda bir süre sonra rengi değişiyordu. Çok iyi markalar da kullandım. Bu şekilde daha güzel oluyor bence. Daha sonra bunu ilk kez kullanacağım. Dudak içinmiş. Dudak maskesi gibi bir şey sanırım. Umarım iyi gelir. Bir tane böyle gözaltı maskesi aldım. Hep alıyorum zaten bunlardan. İşte haftada 2 kez falan yapıyorum. Hep değişik almaya çalışıyorum. Bunu kremin, yani vücut losyonunun el kremini kullandım ve kokusu müthiş güzeldi. Böyle görünce de büyük boyunu aldım ve çok uygundu. 1.70 euro falandı yani. Bayağı hoşuma gitti. Bu şekilde bir alışveriş oldu benim için. Zaten dediğim gibi bunlardan sürekli evde bulunduruyorum. Ya Isana alıyorum ya da bu marka alıyorum. Gayet güzel oluyor. Market alışverişi yaptım. Size de göstereyim dedim. Burada sadece bir marketten yaptığım alışveriş yok. Türk marketinden de alışveriş yaptım. İkisini birlikte gösteriyorum. Çay aldım. Poşet, limon, patates, su, dereotu, maydanoz, krema, tatlı toz biber, pul biber, tarçın, makarna ve et bölümünden de kavurma, tavuk göğsü, bir de kanat aldım. Bugün kanat yapacağım butla birlikte. Bu şekilde suyun devamı var ama sadece buraya bir tanesini koydum. Böyle gözüküyor.
Temu'dan siparişim vardı. Onlar geldi. Hatta marketten gelirken adamla asansörde karşılaştık ve ben kargoyu aldım. Ama kahvaltı vesaire yaptıktan sonra birlikte açalım istedim. O yüzden ben de bakmadım. Birlikte açacağız şimdi. Şöyle şuradan bir makas atalım. Öncelikle hepsi tırnak üzerine. <laughs> Çünkü bazı ürünlerim bitmişti. Bir de kış renkleri istiyordum. Oh, pardon. Kış renkleri istiyordum. O yüzden kışa özel birkaç renk aldım. Önce şu şekilde ojeler aldım. Tek tek renklerini gösterelim mi? Hadi gösterelim. Primer'ım bitmişti. Primer aldım. Bordo renkli bir oje aldım. Kamerada siyah durduğunun farkındayım. Bir de yeşil aldım. Koyu yeşil. Çok sevdim bu yeşili. Bende vardı. Bendekilerin hepsi deneme boyu olduğu için o yüzden büyüğünü aldım. Böyle jeller aldım. Çok pahalı tutmadı. En sonunda göstereceğim zaten ne kadara aldım hepsini. Birazcık yatırım yaptım ki tırnağı kendimi geliştiriyorum. Top Coat, Base Coat aldım. Bendekiler mini boydu ve bitmek üzereydi. Bunlar gibiydilerdi yani. Yine Top Coat, Base Coat ikişer tane aldım. Çünkü her zaman Temu'dan böyle sipariş veremiyorum. Vermişken vereyim dedim. Bu arada bir haftadan erken kısa sürede geldi. Aslında artık bunlarla yapmıyorum. Ama zaten uygun fiyat almıştım. Hem elimde bulunsun dedim. Hem de birazcık daha bunlarla da denemek istiyorum. Şu anda tipsler var. Tipslerle yapıyorum. Ama elimde bulunsun dedim. Bir de leoparlı tırnak yapmayı planlıyorum. Bunu da onun için aldım. Bunların hepsine de bu arada 18 euro ödedim. 10 euro bana bir tane kargomu geç getirdikleri için kupon verdiler. Normalde 28 tutuyordu. Ben 18'e getirttim. Bilmiyorum. Wow, tam istediğim bir renk. Odakladım bilmiyorum ama bayağı iyi duruyor. Aa, bu çok süper bir renk. Ya netlemiyor ya da ışıktan dolayı. Bunları Instagram'dan paylaşacağım arkadaşlar. Bakmak isteyenler bu videoyu attığımda Instagram'dan renklerini tek tek paylaşacağım için oradan görebilirler. Akşam yemeği hazırlıklarına başladım. Bu kısmı göstermedim ama hemen hangi baharatları kullandığımı göstereyim. Önce göstermediklerim tuz ve karabiber. Daha sonra pul biber kullandım. Toz biber kullandım.
7 türlü kahvaltı diyor. Bunun başka bir ismi var mı bilmiyorum. Çok güzel tat ve koku veriyor. Daha sonra da kimyon kullandım. Burada da daha böyle işlemdi. <laughs> Patatesleri küçük küçük doğrayıp 10 dakika kadar haşlayacağım. Daha sonra içerisine krema, üzerine de böyle rendelenmiş bir peynir çeşidi koyup fırına süreceğim kızarıncaya kadar. Bu şekilde akşam yemeğimiz olacak. Ben şimdi devam ediyorum. En son sizi yemek yerken bıraktım. Sonrasında biz kahve içtik ve film seyrettik. Şimdi de saat 11'e geliyor. Dedim ki uyumadan önce vlogumu kapatayım. Öncelikle videomu izleyip benimle 2 günü geçirdiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.